Bismillah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Bu bir sohbettir. Bazı kimseler Cenab-ı Allah'ın izniyle dünyaya doğaüstü bir kuvvetle gelir. Bazıları da fizik bedenlerini dünyevi zevklerden arındırarak sıkı bir riyazatla, yani dinsel eğitim ve tedrisatla bu manevi kuvvete ulaşır. Böylece meydana gelecek olayları veya mühim şahsiyetleri gökyüzünün ilminden de faydalanarak bu bilgiyi ve kuvvetli his ve öngörüleriyle önceden bilirler. Aziz ve kıymetli kardeşlerim, misal Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de dünyaya gelmezden evvel o zamanki Yahudi bilginleri bundan haberdar idi. İşte bu anlamda Hazreti Mehdi aleyhisselam da doğaüstü bir kuvvet ve sezgi ile dünyaya gelmiş ve ilahi sebeplere, hikmetlere dayalı olarak kendini biraz tanıdıktan sonra yüksek vizyonu ile anlam haritasından da faydalanarak kendisine bahşedilen özel ilim ile gelecekle ilgili Güneşin, ayın ve yıldızların gün boyu hareketi, yani hem astrolojik ve hem ekolojik olarak da doğal koşulların akışı içerisinde güçlü bir bilgi ile dünya ve kainat içinde birçok şeyden Cenab-ı Allah'ın izniyle haberdar olur dostlarım, kardeşlerim. Şimdi esas konumuz melhamelerin hakikatine değinelim. Melhame-i Hazreti Mehdi. Yıl iki bin yirmi iki. Badi Hamdi Hüda ve Nati Nebi aleyhisselam. Melhameyi kelam etmemin buydu sebebi. Söyleyeyim size vasfı melhameyi halden bir haber. Dinle bizi aşk ile ey sahibi hüner. İlmi nucumda büyük kudret ve havadis olduğu gibi yer ve göklerin de melhame-i kübrasının havadisleri vardır. Melhamelerin başlangıcı yeryüzüne yansımadan önce gökyüzünde büyük hareket başlar. Misal, bundan kısa bir zaman önce iki bin yirmi birde yüzyıllar sonra Satürn ve Jüpiter'in büyük kavuşumuyla aslında bu gökyüzündeki büyük melhamenin başlangıç anıydı. Melhame nedir peki? Melhame mana itibarıyla kardeşlerim, ağır zayiat ve bozgunla neticelenen savaş ve fitne anında çıkan büyük karışıklık ve dünyanın, kainatın, dinlerin, devletlerin, cemiyetlerin istikbali ve mukadderatı üzerine bu olayların gerçekleştiği yer anlamlarına da geldiği gibi bir başka mana olarak da melhame, Doğa olayları, astronomik ve meteorolojik olgular ile rüyalardan hareketle bir toplumun, sultanın veya bir devletin geleceği hakkında öngörüde bulunmakla beraber kahinlerin kehanete, müneccimlerin ahkam-ı nucum yani astrolojiye ve velilerin, Evliyaullah'ın da keşif ve ilhama dayanarak tahminlerde bulundukları öngörülerin gerçekleşmesidir veya öngörülerdir. Misal olarak Hazreti Yusuf aleyhisselam ile birlikte rüya yorumculuğundaki kabiliyetiyle anılan Hazreti Danyal aleyhisselam da melhamelerin yani büyük değişimin habercisi idi. Hazreti Danyal aleyhisselam milattan önce altıncı yüzyılda Babil sarayında yaşamış İsrail oğullarının Yahuda kabilesinden olup kral zürriyetinden bir peygamberdir aleyhisselam. Küçük yaşlardan itibaren sarayda yetişen Hazreti Danyal aleyhisselama Cenab-ı Allah her türlü hikmeti öğretir. En önemli hususiyeti de rüyalardan yola çıkarak gelecek ile ilgili bir takım öngörülerde bulunmasıdır. Ve nitekim hem Hazreti Yusuf aleyhisselam gördüğü rüyasından sonra kendi hayatında büyük değişime ve sonradan Mısır kralının görmüş olduğu rüyayı yorumlayarak yedi sene kıtlık ve kuraklıkla ilgili bir melhamenin yani ekolojik melhamenin yaşanacağını ve ardından yedi senede büyük bir değişimin, bereketin olacağını haber vermiştir. Aynı şekilde Hazreti Danyal aleyhisselam da kralın rüyasını yorumlamış ve bir melhamenin büyük bir değişimin olacağını haberini vermiştir. Ve sonuçta haber verdiği gibi olaylar gelişmiş ve melhame vuku bulmuştu. İşte aziz ve kıymetli kardeşlerim, şimdi de günümüzde bu ahir zamanda melhameyi harekete geçiren rüya, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a gösterilen büyük rüyasıdır. Onun rüyası Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın rüyasında olduğu gibi Hazreti Danyal Aleyhisselam'ın rüyasında olduğu gibi büyük değişimi ve uyanışı kendisine haber vermiştir. Bundan anlıyoruz ki bu delillerden, misallerden anlıyoruz ki yani tüm melhamelerin başlangıcı bir rüya ile olur. Önceden haber verilir. Başrolde o gün Cenab-ı Allah kimi seçmiş ise her şey onun üzerinden tamam olur. Yakın tarihimize bakarak Osman Gazi'nin büyük rüyası, Selçuk Bey'in büyük rüyası, gemileri yakan Tarık bin Ziyad'ın rüyası, yani Osman Bey'in melhamesi, büyük değişimlerin oluşumu, dünya hükmetmesi, adaleti getirmesi, işte bu yeni bir melhameydi. Osman Gazi'nin melhamesi, Selçuk Bey'in melhamesi, Tarık bin Ziyad'ın Endülüs'ü fethetmesi, sekiz yıl İslam'la yönetilmesi, bu Tarık bin Ziyad'ın melhamesiydi. Ve daha önemlisi de aziz ve kıymetli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselam'a Hazreti Cebrail Aleyhisselam gelmezden evvel Efendimiz Aleyhisselam'ın ilk altı ayında hep büyük rüyalar kendisine gösterilmiştir. Ve sonuç olarak Melhame-i Muhammed, Melhame-i İslam devri geldi. Büyük değişimler oldu. Hem gökler aleminde hem de yeryüzünde. Bu anlamda ay üstü alemi her daim ay altı alemini yani dünyayı her bakımdan etkiler. Ay üstü alemi meleklere, gezegenlere, ay altı alemi ise insanlara aittir. Misal, Nuh tufanı da bir melhame idi. Ama bu ekolojik bir melhame olup gökler saatinde meydana gelmiştir. Bunun için dünya üstü bir değere sahiptir. Şu an Melhame-i Mehdi birçok anlamları kendinde toplayan bir üst metafor olarak görülüyor. Melhame-i Mehdi'yi anlamak için anlam ve zaman akışı içinde hikmetleri ve sembolleri çok iyi okuyup analiz etmemiz gerekir. Hazreti İdris ve Hazreti Danyal Aleyhisselam'ın sözlerinden de faydalanarak ilmin ilmi ile yüzyılları aşan güncellikleri de okuyarak, idrak ederek siz kardeşlerime farklı bir bakış açısıyla Hazreti Mehdi'yi ve yolculuğunu ve melhamesini okumaya, anlatmaya çalıştım. Neticede aziz ve kıymetli kardeşlerim, Melhame-i Mehdi bir ucu büyük rüyasına, bir ucu astrolojiye, bir ucu da hikmete dayandığı gibi yedi yıldız, on iki burçla birlikte haftanın yedi günü, yedi vaktinde, her bir vakitte de yedi yıldızdan biri tecelli eder kendisine. Her günün ve saatin kendine göre bir tecellisi olduğu gibi her yıldızın da hükmü, ahlakı farklı olur onun üzerinde. Bakınız bir misal vereyim. Yahudiler her yerde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı arıyorlar. Neden? Çünkü onların çok gizli tuttuğu ve dünya insanlığından sakladıkları astroloji bilimini çok ileri düzeyde, üst seviyede, günümüzün çok üstünde anlatan, tarif eden astrolojinin kadim kitabı, gizli kitapları Zühre'de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın şu an yaşadığı ve zuhurunun çok yakın olduğu o kadim kitaptaki üst ilim, üst ilim ve bilgi ve sembol ve rumuzlar ile kesin olarak bunu bildikleri için İstihbarat elemanlarını İslam aleminin her tarafına yönlendirmişlerdir. En çok da Türkiye'de Diyarbakır, Siverek, Mardin, Nusaybin, Midyat, Ankara, İstanbul gibi kritik yerlere yerleştirmişlerdir. Çünkü onların gizli kitabı Zühre bu bölgeleri işaret ediyor. Bizimkiler gibi değiller. Bizim bazı hocalar hala çok var deyip insanların moral ve motivasyonu ile oynuyorlar. Zuhuratı kendilerince engellemeye çalışıyorlar. Ama gerçek böyle değil. Bir cahil bile dünyanın ve ülkelerin şu anki gidişine bakarsa büyük melhamenin çok yakın olduğunu söyleyecektir bize. Neyse ki söz tamam oldu bugünkü sayfada ve kitap hatim oldu bu anlamda. Bu mühim konuya inşallah melhame konusu çok geniş, astrolojik, ekolojik, coğrafi, insanı bir konu olduğu için ikinci bölümde de gizemleriyle devam edeceğiz. Aziz ve kıymetli kardeşlerim, az kelam, çok mana. El Fatiha ve salavat.